Gerçi biliyorum onu. Kase.
Bu sefer şey yapmayacağız. Ne yaptık karıştırmayacağız. Aslında yapmamız gerekeni yapalım. Su bardağına suyunu az yapın, ondan sonra da ortası. Evet. Bunu toparlayın.
Hocam dök.
Toparlayın, toparlayın. Bu niye kaldı?
Şimdi yoğurdukça.
Yoğurdukça toparlayacak o kendini. Suyu çok az gel. Evet. Tamam.
Tamam.
Bu uzunluk yeterli. İki ucu birbirine sağ taraftakini aldım, solun. Helva değil, sadece susam. Şey.
Ben az çoktan anlattım ya şu. Yok açılmadı çok. Aa, çok güzel.
Gayet iyi.
Vallahi güzel olmuş.
Çok da şey değil aslında. Hoca gitti sanırım.
<laughs> Hoca yok.
Şişeceğinden.
Yani yöntem nasıldı?
Acaba?
Bakalım. Yani ellemek istemedim ama dur bakayım.